Merhabalar, ben Gıdamız Geleceğimiz ekibinden Buse Şişman. Bugün Çamlıdere Meşeler Yaylası'ndayız. Burası Ankara'nın kuzeyinde bulunan bir orman yaylası. Ve şu an Mevlüt Şağban ile birlikteyiz. Merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Öncelikle biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ki efendim, ben yaklaşık 30 yıldır, yani 25-30 yıldır bitkiler üzerine araştırmalar ve çalışmalar yapmaktayım. Bunu tabii hobi olarak başladım. Yani bir hobim de bu benim. Ve bu Çamlıdere bölgesinde baktığım zaman bir domates yetiştiremiyoruz, bir buğday yetiştiremiyoruz. Acaba bizim bölgemizde ne yapabiliriz, yani ne yetiştirebiliriz diye araştırmalara başladım. Ve bizim bölgemiz Ankara'nın en soğuk bölgesi, iklim olarak en soğuk bölgesi olduğu için ve rakım da yüksek, 1600 küsürlerde rakım. Buralarda orman meyvesi yetiştirebileceğimi keşfettim ve bunlar üzerine çalışmalar başlattım. Tabii bu meyveleri de yetiştirmeden önce fidanlarını Norveç, İsveç, ondan sonra Çin, buradan tohum olarak getirttirdim. Gerek fidancılardan talep ettik. Bu şekilde fidanlarda denemeler yaptık. Ve çok güzel de ürünler elde ettik. Orman meyveleri yetiştirmeye başladık. Ve bunun üzerinde bu meyvelerin şifa boyutlarını da keşfetmeye başladık aynı zamanda. Tabii keşfettikçe hep açıldıkça bir şeyler açıldı. Bunun üzerine kremler yaptık. Tabii ki çok şifalı, doğal, organik. Ondan sonra sirke üzerine çalışmalar yaptım. Sirkede çok güzel rahatsızlıklarda tedavi edecek etkenler tabii keşfettik. İşte bu şekilde serüvenimiz devam etti. Tabii bu hobiyle başladı. Ondan sonra bahçemde bitkileri yetiştirdim. Zamanla onları üretmeye başladım. Köklendirmeyi öğrendim. İşte bu şekilde bir serüvenimiz oldu. İşte halen de devam ediyoruz. Daha da büyütmeyi düşünüyoruz bakalım inşallah önümüzdeki süreçlerde.
Buralısınız, Çamlıderelisiniz değil mi?
Evet, aslen Çamlıdere Meşeleliyim, burası köyümde.
İlk mesela üretim merakınız nasıl başladı?
İlk üretim merakım çocukluğumda bitkiler üzerinde bir çam ağacıyla, bir doğada genelde yazları anneannemin yanında geçerdi okul tatillerimde. Direkt köye gelirdim ve dağda, ormanda geçerdim. Mesela bir mantar toplardık o dönemde çocukken. Yani bu 12 yaşlarda, 10 yaşlarda. Buralarda tabii bitkiler üzerine çok çalışma yaptık. Yani üretmek hep çocukluğumuzda olan bir meraktı. Acaba neler yapabiliriz dedik ve bitki üzerine yani çok çalışma yaptım. Tabii bu bir küçük fasulyeyle başladı. Bu bir küçük bir civciv alırdık mesela merakımızdan. Köye gelirdik, yaylamızda kalırdık. O 3 aylık sezon döneminde onu bir piliç haline, bir tavuk horoz haline getirir okula başlardık. Yani o şekilde büyütürdük. İlk üretim merakımız 10 yaşlarda, 8-10 yaşlarda, 12 yaşlarda başladı.
Peki ne kadar bir alan içerisinde üretim yapıyorsunuz?
Şu anda 5 dönüm üzerinde yapıyorum ama tabii çok devletten arazi kiralamak için destekler istedik ama pek buralarda şey yapamadık. Mera ve yaylakiye çok olduğu için. Ama şu anda ben gönüllü olarak, yani bizim meyvelerimiz genelde habitat, yani kuşlar, hayvanlar, mahlukat yediği için ormanda belli bölgelere mesela fazla ürettiğim ürünleri yıl sonu dikim de yapıyorum. Yani bazı yüksek bölgelerde hayvanlar da yesin diye, tüketsin diye. Çok böyle çalışmalar da yapıyoruz.
Peki neler üretiyorsunuz tam olarak?
Frenk üzümleri var, renkleri var bunların, sarısı, kırmızısı, siyahı. Ondan sonra aronia meyvesi var. Çok yüksek oranda antioksidan içeriyor. Frenk üzümlerinde kırmızıda mesela likopen zengini. Ondan sonra seaberi dediğimiz yabani iğde var. Hipopane meyvesi. Omega 7 zengini. Palmolik asit olarak çok zengin. Bektaş üzüm var. Goseberi diye geçiyor Latince ismi. Bunda da yüksek oranda melanin hormonu içeriyor. Ondan sonra saskaton beri var. Haziran çileği diye geçer Türkçesi. Bunları yetiştiriyoruz. Yaban mersinin denemelerini yapıyoruz şu anda. Ankara'nın biraz daha böyle kurak iklimde yetişebilecek, hani nemli değil de kurak iklimde daha yetişecek tohumlardan şu anda yetiştiriyoruz. Hangisinde iyi verim alırız diye bakıyoruz. Ondan sonra tabii goji beriyi denedik ama burada nemli olduğu için pek randıman alamadık. Sıcak bölgelerde daha iyi oluyor. Ondan sonra dediğim gibi mürver var. Mesela mürverin çiçeğinden çok güzel şuruplar falan elde ettik. Lezzetli oluyor bayağı. Rakım yüksek. Tabii bizim mürverin burada iki türü var. Bir ağaç türü var. Yani yenilebilir, içine meyvesi tüketilebilir. Bir de zehirli olanı var mürverin. İki türü mevcut. Yabanisi de mevcut yani. Ondan sonra bal yemişi var mesela. Bu meyve Sibirya meyvesi. Honeyberry diye geçiyor. Hanımeligiller familyasından ayrı olarak. O mavi yediğimiz bitki zaten resimlerde de birazdan göreceksiniz. Bunlar da çok güzel. Yüksek oranda antioksidan içeriyor. Aronia da öyle mesela. Çok yüksek oranda antioksidan mesela kanser hastalarına öneririm kesinlikle tüketmelerini. Yani günlük 100 gram yemeleri çok idealdir yani bir kanser hastasının bunlar aronia meyvesi. Piyasalarda şu anda yavaş yavaş Türkiye'ye girmeye başladı bunlar. 2005'lerde ben çok ormanda destek alamıyordum bu konuda. Çok ziraat mühendisliğine baskı yaptık o dönemde. Onlar da bayağı bir ceviz üzerine çok yoğundu o zamanlar. Biz tabi aronia ile uğraşırken. Şimdi bayağı bir yayıldı. İyi oldu ama yayılması da. Onun haricinde yani tabii bir de bizim kendi otlarımız var yabani yetişen. Kantoron mesela, sarı kantoron. Ondan sonra altın otu var. Bunların da ayrı ayrı özelliği var. Mesela altın otunun çok güzel ödem arttırıcı özelliği vardır. Kantoronun kesiklerde ve yaralarda çok etkili özelliği var. Bizim bu bölgelerde çok güzel. Yani yabani yetişiyor. Civan perçemi steroid olarak çok yüksek oranda içeriyor. Yani beyazı mesela civan perçeminin beyazı mevcut bizde. Sarısı mesela her yerde bulabilirsiniz ama beyazı nadir bölgelerden bulunan bölgelerden endemik olarak yetişiyor. Ondan sonra yani yakutu var mesela. Çok saymakla bitmeyecek bir şeyimiz var yani. Botanik ısırgan otumuzdan.
Biyoçeşitliliği çok yüksek bir yer diyebilir miyiz Çamlıdere için?
Tabii çok kesinlikle öyle. Evet, kesinlikle.
Peki üretim yaparken nasıl bir yol izliyorsunuz? Böyle önermek istediğiniz bir yöntem öğrenebilirsek.
Üretim yaparken önce sevmek lazım tabii bu şeyde. Birinci öncelik sevmedim olmuyor. Azim olmak lazım. Şimdi ben burada yaklaşık 30'un üzerinde bitki üzerine çalışıyorum. Tabii böğürtlenleri, ahududuları hiç saymadım daha. Hani bunun içinde sarı ahududu var, kırmızı ahududu var, mor ahududu, böğürtlen vesaire. Bunları saymadım. Ama dediğim gibi yani burada üretim yaparken öncelikle mesela biz ne yaptık burada? 30 tane bitki yetiştiriyorsak yaklaşık 100 tane bitki denedik. Ve bunlardan 70'ini geri bahçeden kaldırmak zorunda kaldık. Çünkü niye? İklime adapte olmuyor. İklimi deneme yaptık. Çalışmalarını yaptım. Yani bu yıllar sürüyor. Bir süreç. Yani bir 10 yıllık sürede hangi bitkinin burada olacağına karar verdik. Çünkü bir bitki yetiştiriyorsunuz. Mesela kayısı her yerde yetişebilir ama meyve alamazsınız. Ağacı olur. Bunlar da denemek çok önemliydi burada. Bunları başardık biz. Dediğim gibi yani burada birinci öncelik sevmek bitki yetiştirirken. İkincisi de yani iyi araştırmak lazım. İyi analiz etmek lazım. Kesinlikle kimyasala karşıyım. Ben yani kişisel olarak karşıyım. Bilmiyorum insanlar ne düşünür ama şunu söyleyeyim size. Ben kimyasal da denedim. Yani iki farklı denemeler yaptım. Hep deneme, Ar-Ge'm çok güzeldir. Yani geliştirme çocukluğumda birincisi tarımdır. İkincisi de Ar-Ge'm çok güzeldir. Yani çok meraklıyımdır bir şeye. Sonuna kadar giderim. İki tane ağaç üzerinde birinde bakır sülfat denedim. Yani kükürt denemesi yaptım. Ve ağacın verimini düştüğünü gördüm. Yani meyve kalitesini 10 sene sonra, 5 sene sonra azaldığını, daha az meyve verdiğini gördüm. Diğerinde müthiş meyve alıyorum ve bazen hiç ilgilenmiyorum bile. Doğal gübre vermişim. Çünkü niye? Bir solucan gübresi verdiğiniz zaman doğal size o solucanın salgıladığı salgılarda aspirin özelliği taşıyor zaten. Bitkiyi koruyor. Doğal bu zaten olmuş. Biz üstüne bir şey koymamıza gerek yok diye düşünüyorum bence. Doğal mesela mikroflorayı koyduğunuz zaman, yani homojene mikroflora olduğu zaman bitki zaten doğal besleniyor diye düşünüyorum. Yani kimyasal bence gerekli mi? Tamam, büyük çalışmalarda gerekli ama ister istemez organikte daha güzel verimler alıyoruz diye düşünüyorum.
Kompost veya yağmur hasatı gibi denemeleriniz oluyor mu?
Tabii oluyor. Aslında kompost şeyimiz var. Oraya geçemedik. Orada şimdi birazdan geçeriz. Şöyle söyleyeyim. Yağmur suyuyla mikroorganizmaları mesela birleştirme yapıyorum. Mesela şöyle söyleyeyim. Bitkilerde en çok neye ihtiyacımız var? Azot, potasyum ve fosfor. 3 tane. NPK dediğimiz olay. Şimdi bunları biz ne yapıyoruz? Kimyasal salgılıyoruz. Yani almaya çalışıyoruz. Aslında bugün çok basit bir örnek vereyim size. Azotu yeşilliklerden, yani ısırgan otu, en basit bir çimden bile azot elde edebiliyorsunuz. Bunu buradan alıyorum mesela komposta ya da bir suda bekletiyorum mesela. Isırgan otunu 20 gün bekletin, 21 gün ya da 15 gün bekletin. Azot sağlamış oluyorsunuz.
İşte yapışkan otu var. Ondan sonra işte ayrı ayrı otlar var. Fosfor sağlıyor. Bir balık atığı mesela fosfordur bir numara. Mesela bir hamsi balığının atığını her yerde bulabilirsiniz. Balıkçılarda yani dış şeyleri, kılçığından tutun da atıklarını fosfordur. Doğal fosfor. Bir muz kabuğu mesela bunu herkes bilir. Potasyum yüksek oranda. Patates potasyumdur. Her bahçede de bir atık patates olur. Potasyumu bunların üçünü karıştırdığım zaman zaten her bir şeyin de mesela azot mesela nedir? Biri dal yapar, biri bal yapar, biri de döl yapar. Yani çiçek, verim, meyve. Bu üçlü dengeyi iyi kullanırsanız meyve kaliteniz de artıyor zaten. Bahçede belki görmüşsünüz çok küçük fidanlar ama meyve oranları çok yüksek. Kendini taşıyamıyor yani bitkiler o derece. Bunun nedeni de budur. Yani bitkiye istediğinizi, yani şöyle Japon bir bilim adamı var, diyor ki kötü tohum yoktur diyor. Kötü bakım vardır diyor. İyi bakarsanız iyi ürün elde edersiniz diye düşünüyorum.
Peki üretimde ve satışta sizi en çok zorlayan neler var?
Üretimde şöyle, yani işte sürdürülebilir yapamıyoruz. Niye? Çok ciddi destekler alamıyoruz, ciddiyet alamıyoruz. Yani kurumlara gittiğiniz zaman mesela ben oğlumla birlikte 18 yaşındaydı. Gittik dedik ki biz dedik bu işi yapacağız. Fidanlarımız burada, resimlerini çektik. İşte fidanlığımız bura, üretimimiz bura. Biz size destek istiyoruz. Bize gelen cevap sürdürülebilirliğiniz yok dediler. Yani şimdi düşündüm mantıken, yani bunun sürdürülebilirliği yoksa biz ne üreteceğiz? Yani mantıken düşündüm. Çünkü bugün biz frengi üzümünü Hollanda'dan getirtiyoruz ve kimyasal mı organik mi onu bilemiyoruz. Yani gelen frengi üzümlerimiz Hollanda'dan geliyor. Ama maalesef burada daha kalitelisini yetiştiriyoruz. İsterseniz bir deneme yapın mesela. Buradan bir 100 gram alın. Oradan da 100 gram alın. Aromalarına bakın. Belli olur zaten. Ama maalesef bunu yapamıyoruz. Yani ormanlarımız boş. Burada mesela biz orman hem Kızılcahamam Orman'a hem Çamlıdere Orman'a müracaatta bulundum ben. İkisinden de birinden onay çıkmadı. Birinden Çamlıdere Orman çok güzel ilgilendi. Onay çıkacaktı. Bu sefer köylü itirazıyla karşılaştık. Yani muhtar itirazıyla karşılaştık. Ondan sonra tabii burada bu ormanlarımızda mesela bu fidanlar dikmiş olsak, örnek veriyorum, yangınları da engellemiş olacağız. Çünkü niye? Yeşil bu otlar yanması çok zor. Yani is yapıyor, yangını söndürüyor. Çamlarımız çok çabuk tutuşuyor. Örnek veriyorum. Biz bunu teşvikleyek dedik. Yani bütün köydeki insanlar kalkınsın, bir tek ben bireysel olarak yapayım değil de her köylü, herkes yani bundan nemalansın ve abi, yani ormandaki mesela bizim bu bölgede fark ettiyseniz kuş şeyi çok fazladır. Niye? Yiyecek hiçbir şey yok. Hayvanlar buraya geliyor. Hem mahlukatı da düşünmek zorundasınız burada bir ormancı olarak, bir şey olarak. Hem de bu işin yetiştiricisi olarak. Ticari olarak da tabii bir kenara ama bunlar da şey yapıyoruz. Buradaki engeller bunlar. Öyle söyleyeyim. Bir de ne demiştiniz? Bir şey daha demiştiniz.
Aslında biraz da satışla ilgili.
İşletme ve satış. Ha, satışta şöyle söyleyeyim. Tabii üretim yapamayınca satışta yapamıyoruz. Yani aslında üretebilsek şu anda satış olarak güzel bir pazarı var ürünü. Çünkü niye?
Kaliteli ürünler, şeker oranı çok düşük, diyabet hastalarına hitap ediyor, kanser hastasına hitap ediyor. Yani hem meyve sonuçta hem de şeker oranları düşük. Üretmemiz lazım ama işte sahamız, uygun sahamız var ama bürokrasi engelinden çıkamıyoruz sahalarda. Çok da sahamız var. Mesela ormanlara bakarsanız şöyle boş alanları görüyorsunuz efendim. O boş alanlarda mesela bunlar üretilebilir. Çok da cüzi yani burada sulamanıza da gerek yok aslında bu bitkileri ilk seneden sonra. Ve çok güzel de verim sağlar ama dediğim gibi ürün çok üretemediğiniz için satış pazarda yakalamıyorsunuz.
Tarımsal üretimle ilgili hayal ve planlarınız var mı? Varsa kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii hayalim var. Şöyle ben bunu sadece yeme olarak düşünmeyin. Kozmetik ve sağlık olarak düşündüm. Yani daha büyük projelerim olmuştu. Ama dediğim gibi yani A'yı geçemediğiniz zaman B'ye geçemiyorsunuz. Yani A'nın bitmesi lazım ki matematik gibidir. Hani 2, 2, 4'ü bilmedikten sonra bölmeyi, çarpmayı vesaireyi pi sayısının çok bir şeyi olmuyor, hükmü olmuyor. Çünkü 2, 2, 4 bunu bilmek lazım önce. Tabii dediğim gibi yani burada kozmetikte mesela çok güzel sonuçlar aldık. Krem elde ettik mesela bu meyvelerden ve bitkilerden. Ondan sonra ciddi yaralı, iltihaplı hastalıklarda da çok güzel sonuçlar elde ettik bunlardan. Doğal fermente bakterileri kullandık mesela burada. Ondan sonra kozmetiğin dışında mesela sağlık yönlerde mesela bir mide bakterisinde, helibakterde doğal orman meyvelerinden mesela yapmış olduğumuz sirkedeki bakteri çok güzel tedavi edici sonuçlarını gördü. Yani mesela helibakterde öldürücü etkisi var sirke bakterisinin. Ama tabii bunu bir üzümden, bir elmadan denedik ama olmuyor. Bu orman meyvesi daha az şekerli olduğu için asiditesi düşük oluyor. Daha az zararlı oluyor. Çok da güzel sonuçları aldık bunlardan.
Peki son olarak bu röportajı dinleyenlere bir mesaj vermek isteseniz ne vermek istersiniz?
Doğayı sevelim. Yani çünkü şöyle söyleyeyim, yani çok yangınlar da çıkıyor bu arada tabii. Çok dikkat edelim. Çünkü ben orman köylüsüyüm. Özellikle yani bazen ben böyle ateş falan gördüğüm zaman arabam yansın da diyorum, aman orman yanmasın diyorum. O zihniyette olalım. Ondan sonra yani doğayla iç içe olalım, görsünler. Çocuklarımız maalesef şu anda çileğin ağaçta mı ya da işte yerde mi yetiştiğini bilmiyor. Bundan dolayı çok üzgünüm. Bunlar da belki bizlerin de çok büyük kabahati var. Ülker fabrikasında mı çıkıyor yoksa başka bir yerde mi çıkıyor bilmeyen insanlarımız var. Onun için yani biraz daha böyle artık eğitimli olmuyor aslında, görmesi lazım çocuklarımızın. Yani bu tür şeylerin artık çoğu bölgelerimize devlet de el atması lazım ki gelip mesela ben bahçe tesisleri olacak mesela. İnsanlar gelsin oradan toplasın, görsün, kendisi görsün. Yani ben mesela bahçeme giren bir insana meyveyi toplayıp vermem. Kendisi toplasın derim. Görsün en azından nasıl yapılır, nasıl yapılır. Bunlar kendileri görsün diye düşünüyorum.
Mevlüt Şaban'a çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun.